Yaz tatili bölüm bir. İyi seyirler. Hadi şöyle geçelim. Şöyle bırakayım bunu. Kızım heyecanlı mısın bakalım? Denize gidiyoruz. Evet, evet çok heyecanlı. Deniz istiyorum. Deniz. Evet. Hadi gelin bakalım, gidelim hemen. Ah, şu var yine. Ee, bir şey ister misin burada kızım? Çikolata, çikolata istiyorum. Çikolata. <laughs> Çikolata. Tamam. Al bakalım. <laughs> Hadi geçelim. Aa, bak buraya oturalım çünkü yastık da var burada değil mi? Şimdi gel bakalım. Gel kızım. Evet. Şimdi şuradan bir şey ister misin? Süt, meyve suyu falan bir şeyler ister misin? Hayır. Ama e, karpuz istiyorum. Karpuz, karpuz. <laughs> Karpuz. <laughs> Ee, merhabalar. <laughs> Bir şeyler ister misiniz? Sandviçimiz taptazedir. Ee, bir tane karpuz alabilir miyiz? Buyurun, afiyet olsun. Ee, siz bir şeyler ister miydiniz? Yiyecek. Sandviçlerimiz çok iyidir. <laughs> Sandviç. Ee, ben bir tane yaban mersini kek almak istiyorum da. Ee, buyurun. <laughs> Alabilirseniz alın. <laughs> E, verin. Eh, alamıyorsunuz ki. <laughs> Hadi alsanıza. <laughs> Ver şunu. <laughs> Sağ olun. Afiyet olsun ve iyi yolculuklar efendim. <laughs> Ay sonunda geldik. İşte burada denize gireceğiz. Şöyle bir denize bakalım mı? He? Bakayım bakayım. Oh, denizin rengine bakın. Çok iyi değil mi? Evet, harika ya. Evet, evet, çok güzel, çok güzel. Hadi o zaman azıcık bir şeyler yiyelim. Ne dersin? İster misin kızım? Ya da bir şeyler içelim. Tamam. Tamam. Gelin bakalım oturalım. Bize zaten burada bir şeyler hazırlamışlar bile. Al bakalım, senin sütün de burada. Aa, bu ne ya? Çok değişik ya. Karpuz. Karpuz suyu sanırım değil mi? Hadi içelim.
Bunun tadı harika. Gerçekten harika. Çok mükemmel. Bayağı iyi, bayağı iyi, çok iyi, çok iyi, bayağı iyi, çok çok beğendim. Aa, iyi ki birazcık daha koymuşlar şurada deniz kıyısında. Evet, bir daha içeriz. <laughs> Çok güzel tadı. Hadi kızım sen de sütünü iç. Hemen giyinip gidelim denize. Hadi. Tamam. Tamam, sonunda hazırlandık. Hadi gelin bakalım. Uhui. Hu, gerçekten birazcık soğuk. Yavaş olun çocuklar. Hadi gel kızım buraya. Ee, ama istemiyorum. Anne istemiyorum, korkuyorum. Korkma korkma gel. Bak babanın yanındayız. Neyse hadi biz çıkalım. Hii. Gel gel. Sen istiyorsan burada oyna, tamam mı kızım? Bak bir dakika dur, dalayım şuraya. Uy. Bak sana ne getirdim. Deniz kabuğu ister misin? Hayır, çok çirkin. Kızım ya. Neyse. Bak şurada bir içecek var, bundan içelim. Sağlıklı olması için bundan <laughs> koymuşlar sanırım. <laughs> Neyse. Hadi gel. Oturun. Tamam. Gerçekten burayı buraya gelmekle iyi bir, e, iyi bir seçim yaptığımızı düşünüyorum. Burası gerçekten çok güzel değil mi? Yani çünkü böyle deniz manzaralı, böyle istediğimiz her şey var. Böyle kuşların sesleri, böyle deniz dalgasının sesleri falan böyle çok güzel ya. Anne! Bu neydi? Ne oldu ya? Efendim kızım. Al kızım iç. Beğendin mi? <laughs> Anne ya. Ben buna yatmak istiyorum. Yat o zaman kızım. Hmm, böyle. Sen de denizi izle. Tamam anne. Huh, tamam. Ee, başka ne yapsak? At, e, şey vardı bir tane bir içecek gibi bir şey. Bir dakika şu bir buzdolabına bir bakayım.
Geldim. Bak böyle bir içecek daha buldum. Bundan içelim. Çok güzel. Uzay gibi rengi. Aynen ya, çok güzel. Hadi bunu içelim. Bu harika. Bakayım. Ay çok iyiydi. Ya keşke bundan birazcık daha fazla koysalarmış ya. <laughs> Neyse. <laughs> Ay akşam oldu ya. Burada oturmak çok rahatlatıcıydı. Hadi gelin bir yemek falan yapalım. Bak çok güzel değil mi? Ay korkutucu. Deniz hep korkutucu. Kızım ya. Neyse bırak bu kız yıldızı bakayım. Hadi gelin giyinelim. Akşam denize girmeyeceğiz herhalde değil mi? Vallahi ben gireceğim. İyi tamam. Değil mi kızım? Yok. Hadi giyinelim o zaman. Tamam. Kızım sen şöyle geç. Bak ne kadar güzel değil mi? Böyle yukarıda yukarıda oturuyorsun. Ben de senin mamanı çıkarayım. Şöyle. Hmm. Tamam. Gel kızım sen ye şöyle. Hmm, en sevdiğim mama. Ee, bundan da ister misin? Evet. Onun içerisi tamam mı? Biz babanla şimdi dışarıda yemek yiyeceğiz tamam mı? Yani şurada yeriz. Tamam anne. Ay çok güzel gözüküyor bu da ya. Güzel miymiş? Evet. Ay burada oturmak da çok güzel. Gerçekten <laughs> elime sağlık. <laughs> Yani çok iyi yemek yapıyorum. Ay burada pasta da var. Kızım. Geliyorum. Pasta ister misin? Hayır ama yiyeceğim. Hayır yiyemiyorum. Oo, çok güzel. Bu çok güzeldi tadı. Ee, ben denize gidiyorum. Bakma bana gidiyor. Oho.
Gel kızım, sen uyu istersen ha. Hayır, şu meyve tabağı istiyorum. Meyve tabağı. Tamam, al bakalım. Hadi gel sen yatağına git hadi. Bak şurası. Sabah da burada otururuz, tamam mı? Hadi uyu bakalım. Aferin. Uh. Ben birazcık daha yemek yapacağım. Tamam, geliyorum. Ups. Hadi bu sefer de sen yap bakalım benim kadar güzel. Seninkinden on bin kat iyi olacak. Hey, hadi neymiş bakayım? Aa, çok güzel resimler var ya. Keşke alabilseydik ya. Ama alamayız. Neyse, azıcık pişireyim. Ki sonra da şurada pişirebilirim. Al. İyi de bu çok az pişmiş. Çünkü ateşte pişireceğiz. Bak. Böyle. Aa, çok güzel bir fikir. Ee, ben birazcık da şundan içeceğim. Evet. Bir de son olarak hadi dondurma yiyelim. Tamam. Bunu yiyelim. Sabah olsun da başka bir yere gidelim. Evet. Ya bu dondurma çok güzel gözüküyor. Üstünde deniz kabukları falan da var ya. Çok güzeldi. Evet. Bu dondurma yediğim en güzel dondurmaydı ya. Çok güzel. Neyse hadi gel biz de yatalım ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Bu yüzden dolayı da takipte kalın arkadaşlar. Yani bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.